Biraz sohbet muhabbet, birazcık iç dökme, birazcık gerçekler. Bu videoda direkt olarak şahıslarla alakalı değil ama bu saatten sonra bu tarz bir mevzu yaşadığım zaman tepkimi bilmeniz için yapıyorum. Daha önemli konular varken bu videoyu yapmak istemiyordum fakat bana değer verip eğer gerçekten seviyorsanız, eski Neo'yu istiyorsanız lütfen haddinizi bilin arkadaşlar. Haddinizi bilmiyorsanız DJ Erci'ye dönerim. Size ufak bir sistemle başlamak istiyorum. Dün attığım videodan sonra Beyaz Kurt ve Enes'in konuyla ilgili videolarının altına yazdığınız yorumlar beni gerçekten üzüntüye soktu. Hatta bir kısmınız Beyaz'a gidip Neo sizlere ana avrat sövdü demişsiniz. Bunu kim yaptıysa mümkünse beni sevmesin. Beni sevmek için başkalarını gömmeye ihtiyacınız varsa bunu yapmayın. Çünkü bu hem ayıp hem de yakışmayan bir davranış. Özellikle beni sevdiğini iddia eden insanlara yakışmayan bir davranış. Beyaz'la konuştum, aramızda hiçbir problem yokken böyle bir şey yapmamın onu kırdığını söyledi. Ben de ona eğer böyle bir şey yapmış olsaydım kesinlikle çekinmeden söyleyeceğimi söyledim ama gerçekten ne Beyaz'ı ne de Enes'i düşünerek o konuları konuşmadım. Konuştuğum konunun özü bu savunulan insanların Enes ya da Beyaz savunuyor diye bir şey söylemiyorum. Sadece nasıl insanlar olduklarını göstermekti ve bu insanların sevilmesine neden katlanamadığımdı. Sadece videoda şöyle bir cümle kullanmışım. Kendini liberal, özgürlükçü, modern, seküler zanneden insanlar ve YouTube kanalları diye bir ifade kullanmışım. Evet, bu yüzden söylediklerimin onlara söylendiğini düşünenler haklı olabilir. Fakat orada o cümleyi kurarken aklımda Nevşin Mengü vardı. Hatta Nevşin'in fotoğrafını kullandım. O konuştuğum iki ile beraber yaptığı yayından bir kare kullandım. Kalkıp her cümle kurarken şunu mu düşüneyim, bunu mu düşüneyim diye zaten bir analiz yapamam. Bunu bence hiç kimse yapamaz. Şu konuya da bir açıklık getirelim. Şunu da belirteyim. Dün yaptığım videoda YouTube kanalları ifadesi o bahsettiğim kitlenin belki %5'i 10'u bile değil. Çevrenize bakın. Hayatımdaki en büyük gurur AKP'ye oy vermemek olan, kendini modern, seküler, liberal diye tanımlayan, laikliği ve özgürlüğü sadece istediğimiz yerde öpüşürüz, istediğimizi yaparız, istediğimiz yerde içeriz gibi dar bir anlayışa indirgeyen insanların yaşantılarına ve düşüncelerine bakın. Kendine Atatürkçüyüm diyenlerin bile çoğunun beyinleri bomboş. O yüzden hep diyorum, Atatürk sizi görse be amına koduklarım ben bunu mu kastetmiştim deyip ilk sizin yüzünüze tükürür. Burada konu bireyler değil, bir ideoloji aslında. Ama bu demek değil ki o ideolojiyi benimseyen herkese küfür ediyorum anlamına gelmez. Çevreme, arkadaşlarıma, bütün herkese. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Videolarımın genel üslubu sohbet havasında ve izleyenlerin sanki arkadaşlarıyla bir muhabbet ediyormuş gibi hissetmesini istiyorum. Bu dünyada göz açıp kapayıncaya kadar bir zamanımız var. Bize yakışmaz etkileşim peşinde koşan biri gibi aramızda hiçbir problem olmayan insanlara sallamak. Beyaz'ı da Enes'i de tanıyorum. Bana hiçbir zaman bir saygısızlık yapmadılar. Ben de onlara yapmadım. Beyaz da özellikle hem seçim hem deprem zamanında sürekli birlikteydik. Daha sonra benim bazı kişisel hayatımda olan mevzulardan dolayı Discord'a girememem ve zaten ayda yılda bir video atmamdan dolayı iletişimimiz koptu ama hiçbir zaman bir problem yaşamadık. Gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum, kamera arkasında da çok güzel ve düzgün birisi. Kırmak isteyeceğim en son insanlardan bir tanesi. Neden kırmak isteyeyim? Ki sadece biraz kırıldım dediği için bu videoyu yapıyorum yani. Kırılma. Enes'te de mesela bugüne kadar en ufak bir problem yaşamadım. Enes'le kavgalı olduğumuzu düşünenler var ama alakası yok. Evet, bir konuda fikir ayrılığımız olmuştu ama o videoları çekerken birbirimize WhatsApp'tan emoji atıyorduk. Çünkü kavga etmiyorduk ki. Sadece bir konuda farklı düşündük. Bu kadar basit. İnsanlar kanlı bıçaklı olmayı, birinin en ufak bir hatasında ya da açığında birbirine sallamayı o kadar normalleştirmiş ki sosyal medyada bizim seviyeli tartışmamızı kaldıramadı YouTube. Ben Enes ya da Beyaz hakkında kötü bir şey düşünsem bile bunu sosyal medyaya yansıtmam. Kardeş dediğin insana 3-5 bin izlenme için yamuk yapılmaz. Göçüp gideceğiz 3-5 sene sonra bu dünyadan yani. Benim en azından kendi adıma konuşayım. Her zaman hedefim iyi bir insan olarak ölmek. Ciddi söylüyorum bunu. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Mesela Enes çıkıp videoda ifade özgürlüğünü savunmayanların amına koyayım dese umurumda olmaz. Çünkü biliyorum ki beni kastetmiyor ya da etse bile alınmam. Hem izleyiciler hem de bizler bunu bilmeli ve anlamalıyız. Çünkü burası gerçekten önemli bir nokta. Birbirimizin videolarını sevmiyor da olabiliriz, izlemiyor da olabiliriz. Hatta hiçbir konuda ortak düşünmeyebiliriz. Belki oturup 10 saat sohbet etsek sadece dinlerden, siyasetten, bu tarz konulardan onlarca konu hakkında daha belki farklı fikirlere sahip olacağız. Ama ülkede eleştirilecek tonlarca şey varken bizim gibi insanların birbiriyle uğraşması mantıkla açıklanabilecek bir şey değil. O yüzden beni utandırmayın başkalarına karşı ve gidip bambaşka fikirlere sahip kanalların altına beni öveceğim diye beni küçük düşürmeyin. Beni gerçekten küçük düşürüyorsunuz böyle yaptığınızda. Başka insanlar bundan mutlu olabilir. Aa bak işte başkalarıyla kıyaslanıyorum ve en iyi sensin diyor. Umurumda değil oğlum, umurumda değil. Bunu yapmayın. Beni sadece utandırırsınız, bu kadar. Hem Enes'e hem Beyaz'a gerçekten tüm samimiyetimle saygılarımı iletiyorum. Videoları altına gelen yorumlardan dolayı kusura bakmamasını diliyor. LOL bağımlısı Efe'yi videoya devam ediyorum. Dün kanalıma şöyle bir yorum geldi. Başta çok beğenildi ama sonra kaldırmak zorunda kaldım çünkü beni ciddi anlamda rahatsız etti. Bu yorumu atan da mesela beni hiç tanımamış. Yıllardır takip ettiğini iddia ediyor ama hiç tanımamış. Vay be, 5 yıl önceki Neo'yu iliklerime kadar hissettim. Tüm eleştiri kanallarının yorumları gözümün önüne geldi. Hatta hepsinin Neo Toprak özentisi diye videosu bile vardı. Neo senden özenip kanal açanlar milyonlar oldu ama sen aynı kaldın. Ne yaptın kendine Neo? Nasıl yorum amına koyayım? Nasıl yorum mesela? Okurken beynimi kaybettim. Yine buna benzer diğer eleştiri kanallarının abonelerini hak etmediğini söyleyen tarzda yorumlar var. Özellikle düzenli video attığımda kesin geliyor bu yorumlar. Kanka beni severken başkalarını gömme. Özellikle aynı gemide olduğumuz, yani birlikte yol yürüdüğümüz insanları gömecekseniz beni sevmeyin. Gerçekten soruyorum bak, ne gerek var? Ben 500 binken Beyaz Kurt 40 bin civarındaydı. O zamanlarda çok sık konuşmasak da birbirimize saygı duyuyorduk, birbirimizi tanıyorduk. Şimdi beni solladı, ne var bunda? Ya da Enes, ne fark eder? Benim iradesizliğimi veya başarısızlığımı başkalarının emeklerini çöpe atarak düzeltemezsiniz. Bu insanlar yıllarca video çektiler, ben yapmadım. Ben bunu daha önce de söylemiştim. Direkt Beyaz Kurt ve Enes üzerinden değil. Bu benim problemim. Bu insanlar her gün video attılar, ben atmadım. Belki hastayken bile kanal sıkıntıya girmesin diye içerik üretmeye devam ettiler, ben yapmadım. İçeriklerini seversin sevmezsin. Ya sevmediğin insanların videosunu izlemezsin, olur biter. Niye insanları birbirine düşürmeye çalışıyorsunuz? Allah'tan gayet bilinçli insanlar olduğumuzu düşünüyorum da birbirimize düşmüyoruz. Düşmeyiz de. Niye bunu yapma gereğinde bulunuyorsun mesela? Benim iradesizliğimi neden başkalarının başarısıyla ilişkilendiriyorsun? Dostlar, bu hayatta ne yaparsanız yapın, ister kabul edin ister kabul etmeyin. Ne yapıyorsanız kendinize siz yapıyorsunuz. Bir başkası size hiçbir şey yapmıyor çoğu zaman. Onların YouTube kanalına video atacak psikolojileri vardı ama benim hem kendi gerizekalılığım hem de psikolojim buna el vermiyordu. Yapmadım. Onlar yükseldi, ben kaldım. Bu çok normal. Bundan daha doğal bir şey olamaz. Bana çembe mi taktı bu insanlar? Yo. Ben video atıyordum da buna engel olmaya mı çalıştılar? Yo. Kanalıma bir şey mi yaptılar? Hayır. Onlar video attı, ben atmadım. Bak olay bu kadar basit. Onlar video attı. Benim başka sorumluluklarım vardı. Başka işlerim vardı. Ben onları hallettim. Ne yaptıysam ben kendime yaptım. Siz benim kendime neler yaptığımı biliyor musunuz son yıllarda? İtiraf serisinde hepsini anlatacağım. Bayağı şok olacaksınız. Ben yaptım kendime. Millet yok 800 bin olmuş, yok 1 milyon olmuş, yok şu. Arkadaş olsunlar. Bunlar niye rahatsızlık duyuyorsunuz oğlum? Böyle bir saçma kıyaslama olabilir mi arkadaş? Kıyas yaparken bile mantık <laughs> safsatası yapıyorsunuz. Kıyasta mantık safsatası var. Birbiriyle bağlantılı şeyler değil bunlar. Ha şunu düşünebilirsiniz. Ben yıllarca video atmadığım için insanlar alternatif kanallar aradılar. Bu gayet normal. Bu da çok normal. İnsanlar beni mi bekleyecekler? Oğlum ben 4-5 yıldır düzenli video yapmıyorum. Hatta ben hiçbir zaman düzenli video yapmadım. Hem izleyiciler hem de kanal sahipleri şey mi diyecek? Enes ya da Beyaz şey mi diyecekti? Ya Neo video yapmıyordur biz de yapmayalım. Ayıp olmasın. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Ne yaptıysam ben kendime yaptım. Ben insanların gözünde kendimi küçülttüm. Ben kendi değerimi belirledim. Ben yalan söyledim. Ben verilen sözleri tutmadım. Yıllardır facecam ben açmadım. Ben düzenli video yapmadım. Ben yayın yapmadım. Ben size verdiğim hiçbir sözü tutmadım. Ben kendi kendime kendimden nefret ettim. Kendimden nefret edilecek hareketler yaptım. Bu kadar. Bu kadar basit. Bunu oturup sorgulamaya, düşünmeye, zart zurt falan gerek yok. Gerek yok bunlara. Yaptığım tüm her şeyi düzeltecek tek kişi de benim. Lütfen beni utandırmayın. Özellikle tanıdığım insanlara karşı. Lütfen.